Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Spider-Man oynuyoruz.
Spider.
Biz birazcık ilerledik, altıncı bölümdeyiz. E, çünkü en baş çok zor.
Altıncı level.
zor. Bölümler ne fark eder? Yanımda Kerem var arkadaşlar. Bunun bilgisayarında. Bilgisayarla ilk defa video çektiğim için evet, bu ekran birazcık değişik sallanıyor olabilir. Tutucu bulmaya çalıştık da bulamadık. Arkadaşlar bir dahakine e, yorumlara yazın hangi kostüm, kostümlere gir Kerem. Kostümlere. Hangi kostüm yazın. Gir kostümlere. Gir kostümlere.
Bu.
Kerem al sen, sen ben göstereceğim.
Bu var.
Tut. Arkadaşlar, arkadaşlar bu var. Bu var. Bizim şu anda olduğumuz bu. Bunu yazmayın. Bu var. İlk kostümümüz. Bunu yazmazsınız zaten. Bu var. Normal. Bu yok. Bu var rock'n'roll.
Evet bu yok.
Bu yok zaten. Bu da yok. Arkadaşlar bu var. Bu. Bu rock'n'roll sevenler bunu seçer. Bu var. Bunu seçersiniz bence. Bu var. Bu var. Dur, bu yok. Onu ne zaman alacağız Kerem?
Bir otuzuncu level.
otuz mu?
Hı hı.
Bayağı çokmuş. Arkadaşlar bu var. Ee, bu var. Bu var. Ee, bir de bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bir de bu var. Bir de bu var. Bu arkadaşlar Venom, Venom'a benzer bir hali.
Arkadaşlar.
Önceki adamın.
Hı hı.
Biz şu anda biz şu anda en üsttekindeyiz. Şu en baştaki. Bu.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar başlattık videoyu. Şimdi şimdi az önce yorumlara yazın hangisi. Siyah olan deseniz biz anlarız. Siyah olan iki tane var da gözlüklü siyah deseniz biz anlarız hangisi. Gözlüklü siyah deseniz farklı bir tane var da. Spider-Man manyakları bu videoyu kesinlikle izlemeli. Arkadaşlar bakın bayağı Kerem iyi oynuyor. Şu anda ne yaptığını anlamadım ama güzel bir şey yaptığına eminim. Arkadaşlar Kerem şu anda ne yapmaya çalıştığını tam ben de bilmiyorum. Ekranı rastgele bir yerlere kaydırıyor işte. Bence kahraman olmaya çalışıyor. Bitmiş. Drone'u atsana be. Drone. Drone at. At bir tane drone.
Attım.
Attın.
Drone da var arkadaşlar. Drone.
Ha orada.
Gördü, görüyor musunuz? Bakın şurada kırmızı gitti.
Beni görmediler. Görmüş.
Görüyorlar, sıkıyorlar ya.
Uy fena yaptılar ama ben daha fena. Oh!
Arkadaşlar daha fena Kerem. Hadi ya geçersin. Bu arada bu bölümden sonra bende Kerem. Haberin olsun. Ölürsen de ölmezsen de bu bölümden sonra bende sıra. Kafasında kırdı Kerem onu. Kerem her şeyi bir adamın kafasında kırmasın. Başkalarının da kafasında kırsın. Nereye attın?
Uy! Karnına bir tek. Silah sen durun.
Arkadaşlar.
Bombayı kendi kafanızdan alın.
<laughs> Vuracak vuracak kaç. Arkadaşlar Kerem bayağı iyi. Ben de konuşmayı unuttum gerçekten. Onu izlemekten.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Wow, Uga Buga geldi.
Uga buga, uga uga.
<laughs> Spider-Man Buga.
Allah Allah. Kim? Kim bana sıktı oğlum? Seni böyle.
Öleceksin. Öleceksin. on altı canım var. Uf, canlı bomba gibi.
Arkadaş.
Kerem canlı bomba gibi. Ha. yirmi iki canım var. Ne öyle diyorsun? on altı canı kaldı çocuğun. Bakın orada arkadaşlar.
El ele savaşa. Yiyorsa el ele. Yiyorsa tek tek gelin oğlum.
on altı. Arkadaşlar canlı bomba Kerem. Canlı bomba Spider-Man. Pah pah. Arkadaşlar canı nereden koyuyorsun işte? Hangi harfle? Hangi tuş?
Bilmiyorum, rastgele.
Basıyorum rastgele.
Geliyor. Rastgele geliyor.
Bıdı bıdı bıdı. Bıdı bıdı konuşma lan. Türk iş biz. Türk iş.
Turkey. Oh!
O ölecek neredeyse. Çocuk ölecek.
Arkadaşlar elektrik. Arkadaşlar. Üç sene kaldı arkadaşlar gör. Öldü ben.
Öldü. Arkadaşlar sıra bende.
Eymen.
Arkadaşlar başla.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar kapanış video kapanış.
Biz kapanış için bir yere gidiyorduk.
Arkadaşlar. An
Oyun oyun bizi
oyun bizi attı arkadaşlar.
arkadaşlar bir yere şurada durak Eymen. Heh.
Tamam burada dura. Yok Spider-Man'iz ya. Zaten arkadaşlar onun için ben yukarı çıkıp geliyorum. Dur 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 dur.
Tamam.
Arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar kapanış için burayı ses.
Bay bay.